Şimdi açacağım. Siz de sesinden vakumlu olduğunu anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde İnovatifsan ev tipi vakum makinesiyle de artık bir litrelik kavanozlarınızı normal standart kapaklarıyla rahatlıkla vakumlayabilirsiniz. Herkese merhaba. İnovatifsan ev tipi vakum makinesi ile şimdi kavanoz vakumlama modunu çalıştıracağız. İnovatifsan ev tipi vakum makinesine özel olan kavanoz vakumlama modu. E, makinemizi fişe takıyoruz. Çene kısmı kapalı konumda çalıştırılıyor. Aparatı buraya yerleştiriyoruz. Haznemizi açıyoruz. Haznemizin kapağındaki gördüğünüz gibi bu silikon parça akıllı valftir. Bu akıllı valfin iç kısmı içeriye doğru e, çekildiğinde haznenin vakumlu olduğunu anlıyoruz. Kavanozumuzu e, haznemize yerleştirmeden önce kapağını çok az sıkıyoruz. Minicik. Bu yeni bir litrelik haznemiz bir litrelik kavanozu rahatlıkla alıyor. İçindeki oluklu yapısı sayesinde kavanoz içine yapışmıyor. Bu şekilde daha e, performanslı olduğunu e, anladıktan sonra yeni haznemize geçiş yaptık. E, şimdi yerleştiriyorum. Haznemizin kapağını kapattım. Şimdi vakum uygulayacağım. Kavanoz modunu başlatıyorum. Yaklaşık otuz beş kırk saniye bu şekilde uygulama yapıyoruz. Şu an hava tahliyesini yapıyor. Bıraksam da çeker şu şekilde. Evet, şimdi durduruyorum. Valfimizi aldık. Evet, gördüğünüz gibi akıllı silikon içeriye doğru çekilmiş. Buradan vakumlu olduğunu anlıyoruz haznenin. Şimdi bunu sert bir şekilde çektiğim zaman içerideki kavanoza vakumu uygulamış olacak. Evet, şu an uyguladı. Haznenin kapağını çıkardım. Kavanozumuzu çıkardım. Evet, gördüğünüz gibi bunu taş gibi vakumlamış şu an. Bakın, görüyor musunuz bombeyi? Şu an bunun içi tamamen vakumlu. yüzde yüz vakumlu. Şuna dikkat ediyoruz. Kavanozu vakumladıktan sonra çıkarınca hani az sıkarak hazneye yerleştirmiştik. Bu aşamada bir daha biz ürün içinde olduğu zaman sıkalım. Son kez sıkalım, o şekilde stoklayalım. Şimdi açacağım. Siz de sesinden vakumlu olduğunu anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde İnovatifsan ev tipi vakum makinesiyle de artık bir litrelik kavanozlarınızı normal standart kapaklarıyla rahatlıkla vakumlayabilirsiniz.